Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün gördüğünüz gibi videoyu çektiğim alan birazcık farklı. Bayram dolayısıyla kendi stüdyomda değilim ama içeriklerimin peşini bırakacağım anlamına gelmiyor bu. O yüzden geçtiğimiz videoda gördüğüm kadarıyla kestirmelerle ilgili benden videolar istediniz ve ben de bugün size internette gördüğüm, toparladığım, işinize yarayabileceğinizi düşündüğüm kestirmelerle ilgili bir video çektim. Şimdi bu videodaki kestirme linkleri her zaman yüzde yüz çalışacak diye bir şey yok. Yani ben bu videoyu yaparım, bir sene sonra bu linkler çalışmaz. Bu kestirmeler iptal olur, yenisi çıkar. Bu yüzden yorumları takip etmeyi lütfen unutmayın. Hadi gelin şimdi kestirmelerimize geçelim. Bu arada teknometre nokta com üzerinden dilediğiniz bütün mobil aksesuarları puanlamalarına, ikonlarına ve kendilerine özel ses kayıtlarına bakarak satın alabilirsiniz. Öncelikle bahsetmek istediğim birinci kestirmeye gelmeden şundan bir bahsetmek istiyorum. Aşağıda kestirmelerin linklerini bulabilirsiniz. Bu kestirmeleri kullanabilmek için aslında bu linklere basarak bunları telefonunuza kurmanız gerekiyor. Şimdi benim bahsetmek istediğim birinci kestirme Add Portrait Effect diye bir kestirme. Şimdi bunun üzerine bastığımız zaman isterseniz bir fotoğraf çekebilirsiniz, isterseniz de var olan bir fotoğrafınızı seçebilirsiniz. Şimdi fotoğrafımı çektim. Portrait efekti ekle dedim. Var olan bir fotoğrafı seç diyorum buradan. Ve var olan bir fotoğrafı seçiyorum. Buradan da işte en yüksek doz neyse onda uygulasın diyorum. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir arka plan blur'u ekliyor. Ben performansını çok beğendim mi? Beğenmedim. Ama kurtarılma ihtimali olmayan fotoğraflarda bence denemeye değer. O yüzden bu aklınızda bulunsun. Şimdi ikinciyi çok hızlı geçmek istiyorum. Çünkü Türkçe konusunda bize çok fazla işe yarayan bir kestirme değil. G P T Summarize diye bir kestirme. Bu kestirme sayesinde internette var olan metinlerin özetlerini çıkartabiliyoruz. Türkçe'de çalışmıyor. Dolayısıyla bunu isterseniz Google Translate ile birlikte kullanabilirsiniz. İsterseniz de yine İngilizce olacak metinlerin özetlenmesi için kullanmanız mümkün. Metni kopyalıyorsunuz, ardından direkt G P T Summarize'e basıyorsunuz. Size bunu özetliyor. Türkçe'de çalışmıyor. O yüzden bunu bir yan kestirme gibi düşünebilirsiniz. Şimdi sıradaki kestirmede şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki biz bazen bir şeyleri birine göstermek için ekran görüntüsü alıyoruz ve onu kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. İşte bu kestirme bunları engelliyor. Peki nasıl engelliyor? Öncelikle buradan çıkıyoruz, ayarlara geliyoruz. Ayarlar kısmından erişilebilirlik kısmına geliyoruz ve buradan dokunmaya geliyoruz. Dokunmaya geldikten sonra arkaya dokuna geliyoruz ve burada çift ya da üç kez dokunmaya, ben üç kez dokunma diyeceğim. Aşağıya doğru iniyoruz ve buradaki kestirmelerimizin arasından az önce dediğimiz Get Text from Screenshot'ı seçiyoruz. Şimdi bunu seçtikten sonra telefonumuzun arkasına üç kere dokunduğumuzda burada ekran görüntüsü almadan ekrandaki yazıları direkt olarak Kopyalayacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran geldi. Her zaman izin ver diyorum buna. Her zaman izin ver diyorum yine aynı şekilde. Şimdi bakın buradakilerin hepsini bir metin belgesi yaptı. Bunu ben buradan kopyaladım. Buradan notlara girdim. Buraya yapıştırdım. Gördüğünüz gibi ekrandaki bütün yazıları tek tek buraya almış oldu. Sıradaki kestirme Flashlight Timer diye bir kestirme. Şimdi bu kestirmenin amacı şu: alarm çalmak istemediğiniz ama telefonunuzun yanında olduğu ve bildirim almak istediğiniz alarm ve geri sayaçlarınız için gerçekten çok işlevsel. Mesela ben burada Flashlight Timer'a basıyorum ve buradan beş saniye boyunca beklemesini istiyorum. beş dakikanın ardından flash'ımız birazdan göreceksiniz açılıp kapanmaya başlayacak. Şimdi flashlight ile ilgili şunu fark ettim. Verdiğiniz süre boyunca flash'ı açık tutuyor ve sayaç bittiğinde flash'ı kapatıyor. Mesela şu anda bakın flash yok çünkü bitti bu sırada. Sıradaki özelliğimiz Checkmate diye bir kestirme. Bu kestirme sayesinde Twitter'da var olan mavi tiklerin parayla mı satın alınmış olduğunu yoksa eskiden beridir mavi tikli bir hesap mı olduğunu görebiliyoruz. Bu ne işe yarıyor? Bizim doğru bilgiyi yanlış bilgiden belki de ayırmamıza vesile olacak ayraç olabilir. Bu yüzden bence bunun kullanımı özellikle şu anki durum için kritik. Buradan Twitter'a girdim. Mesela Joe Ehrlichman diye bir adam var. Buraya geldim. Buradan profilin üzerindeki üç noktaya basıyorum ve kullanıcıyı paylaş diyorum. Kullanıcıyı paylaş dedikten sonra aşağıya doğru inip Checkmate'e geliyorum. Ve Checkmate'e geldikten sonra burada bir izin ver demem gerekiyor. İzin ver dedikten sonra izin ver diyorum tekrardan. Her zaman izin ver diyorum. Gördüğünüz gibi burada bu Twitter hesabı buradaki mavi tiki satın almıştır diye çıkıyor. Sıradaki kestirme Set Audio Output diye bir kestirme. Özellikle AirPods kullanıyorsanız, Wi-Fi ağınıza bağlı bir hoparlör kullanıyorsanız, Bluetooth'ta bağlı bir hoparlör kullanıyorsanız ve farklı cihazlarınız varsa iPad, Mac, iPhone gibi bu kestirme çok işinize yarayacak. Bu kestirmenin üzerine bastığınızda birincil ses tercihinizin hangi cihazınız olduğunu seçebiliyorsunuz. Audio Output kısmına geliyorum. Derin MacBook Pro olarak ayarla diyorum. Bitti diyorum. Şimdi çalmaya başladığımda gördüğünüz gibi ses telefonumdan gelmiyor. Tabii bunu çok göremiyor olabilirsiniz ama ses şu anda benim bilgisayarımdan geliyor. Bu arada bu Apple Music'te daha sağlıklı çalışabilir. Her zaman buradan geçmeyebilir. Ben üç beş denemenin sonunda bunu yapabildim. Bilginiz olsun. Ama özellikle AirPods kullanan arkadaşlarımı, farklı cihazlarda kullanan arkadaşlarım için işe yarayacaktır. Şimdi ilginç bir kestirme var sırada. Ne zaman ihtiyacınız olduğunu bence bilmediğiniz. Kopyaladığımız bir şeyleri alfabetik sıraya göre sıralayabiliyoruz. Şimdi ben buradan bir şey kopyalıyorum. Az önce kopyaladıklarımızdan birini ve buradan bu kestirmenin olduğu yere geliyorum. Sort lines diyorum. Metni buraya yazıyorum ya da buraya yapıştırıyorum. Bitti diyorum ve bitti dedikten sonra gördüğünüz gibi kopyalayıp yapıştırdığım bütün her şeyi alfabetik sırayla buraya sıralamış oluyorum ve bunu bitti dedikten sonra da zaten kopyalama işlemi vesaire oluyor. Şimdi sıradaki kestirme Convert Burst to GIF diye bir kestirme.
Burada aslında bizim burst dediğimiz ardı ardına çektiğimiz fotoğrafları bir GIF olarak birleştirebiliyoruz. Mesela şimdi buradan bir deneme yapalım. Az önce bir sürü fotoğraf çektim. Convert Burst to GIF şeyini açıyorum buradan ve buradan en sonuna çektiğimiz burst fotoğrafları seçiyorum. Gördüğünüz gibi bunları bir GIF haline getirebiliyoruz. Bence zaman zaman internette uygulaması aranan şeylerden bir tanesi. Hatta buradan paylaş ya da kaydet gibi seçenekleri de yönetmemiz mümkün. Şimdi bir sonraki kestirme bence çok güzel çünkü pil sağlığı pil sağlığı diye gerçekten evhamlı bir şekilde davrananların muhteşem işine yarayacak bir şey. Öncelikle buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra bizim ayarlar menüsünden gizlilik ve güvenlik kısmında biraz daha aşağı inersek eğer analiz ve iyileştirmeler diye bir kısım var. Buradan analiz verileri diyoruz ve buradan Analytics yazan en sonuncuyu seçerek paylaş diyoruz ve paylaş dememizin ardından Battery Stats kısmına basıyoruz. Burada belli bir zaman boyunca bizi bekletecek ve karşımıza bir anda pilimizle, bataryamızla ilgili bilmemiz gereken ne varsa bizim karşımıza çıkartacak. Gördüğünüz gibi benim orijinal batarya kapasitemin dört bin beş yüz elli beş miliamper olduğu burada yazıyor. Fakat şu anda ne kadar kullanabildiğimiz dört bin üç yüz altmış dokuz miliamper olarak yazıyor. Bugüne kadar yüz elli beş defa tam şarj etmişim. Aynı zamanda batarya sağlığım da yüzde doksan beş nokta doksan iki olarak gözüküyor. Şimdi buna bitti dedim. Ayarlardan pil kısmına geliyorum. Pil sağlığı ve şarj etmeye geliyorum. Gördüğünüz gibi pil sağlığım yüzde yüz. Aslında Apple benim pil sağlığımı hala yüzde yüz olarak gösterse de benim pil sağlığım şu anda yüzde doksan beş nokta doksan iki. Belki bu maksimum kapasitenin ölçüsü bizim kullandığımız kestirmeden biraz daha farklıdır ama baktığımızda arada yanıltıcı bir detay olduğu kesin. Arkadaşlar bu arada Teknometre'nin Instagram hesabında en güncel ve yeni kılıflarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Eskiden beri kestirmelerin aslında çok işlevsel bir araç olduğuna dair söylentiler var. İşte ne bileyim çok düşük güç modları, çok performans arttırıcılar vesaire vesaire. Şimdi bugün bu özelliği gerçekleştiren bir kestirme var. Ultimate Control Center diye geçiyor. Üzerine basmamız yeterli. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şey çıkıyor. Buradan ben Network Tool'a basarak Wi-Fi ile ilgili, pingi test etme ile ilgili, I P adresimden haritadaki lokasyonumu bulmak gibi, Wi-Fi adresimi Q R koda çevirebilmek gibi birçok değişik şey yapabiliyorum. Veya bununla ilgili Ultimate Power Mode diye ultra düşük güç modunu tamamen kapatabiliyorum her şeyle birlikte. Mesela ben buradan umutsuz modunu alıyorum. Umutsuz modunu aldığımda diyor ki on beş dakika daha sizin telefonunuzu yüzde birdeyken uzatabilir diyor standarttan. Tamam diyorum mesela. Her şeye buradan izin verdim. Gördüğünüz gibi düşük güç modunu kapattı, sesi kapattı.
Uçak modunu aldı, D N D'yi açtı, brightness'ı yüzde ikiye indirdi, Wi-Fi'yi kapattı, her şeyi kapattı. Hatta bize bununla ilgili iki saat sonra bu modu kapatmamızla ilgili bir anımsatıcı da göndereceğini söylüyor. Yani ihtiyaç anında çok işe yarayabilir. Üzerine bastığımız zaman da zaten bir sürü farklı şeyler olduğunu görebiliyoruz. Bence herkese lazım. Geçtiğimiz gün bana bu robotik Siri sesi lazım oldu. Meme'lerde falan olan. Ben de bunu internetten kaydedecek, kopyalayacak bir yer bulamadım. İşte bugün size bu özelliği açabilecek bir kestirme göstereceğim. Siz de bunu kullanabileceksiniz. Turn Text into Audio diye bir kestirme. Üzerine bunu basıyorum. Mesela buraya yazımı yazdım. Bitti diyorum. Gördüğünüz gibi karşımıza yazılı bir şekilde bu özellikte çıkmış oluyor. Böylece dilediğimizi kaydedebiliriz, gönderebiliriz, ses kaydı olarak kullanabiliriz. Bir de hep kestirmelerle rivayet edilen bir özellik vardır. iFrames diye. Bu neydi? Ekran görüntüsü aldığımızda cihazımızın modeline göre bunun çıktısını alabiliyor diye bir şey. Şimdi ben bir ekran görüntüsü alıyorum mesela bu kestirmelerin. Şu an aldım, kaydettim. Şimdi iFrames'e basıyorum. Gördüğünüz gibi Get Latest Screenshot from Photos diyor. Eğer en son çektiğinizi yapmak istiyorsanız bunu seçin. Eğer dosyalardan seçmek istiyorsanız bunu seçin. Eğer fotoğraflardan seçmek istiyorsanız da fotoğrafları seçin. Ben en sonuncuyu al diyorum. Gördüğünüz gibi en sonuncuyu aldı. Otomatik olarak benim cihazımı da belirliyor iPhone on dört Pro Max diye. Bunu da seçiyorum ve buradan bunlara izin vermemiz gerekiyor tabii ki P N G dosyaları için. Bunu şimdi ben fotoğraflara kaydet diyorum. Burada kopyalama seçenekleri falan da var. Ve buraya girdiğimizde gördüğünüz gibi gerçekten de işe yaramış oluyor. Benim iPhone on dört Pro Max mockup üzerinden aldığım ekran görüntüsünü buraya eşliyor. Tabii ben buradaki birkaç hatayı fark ediyorum. Bunları mesela buraya yaklaştırdığımız zaman ekran görüntüsünü gördüğünüz gibi kenardaki şöyle şu köşelerin çıktığını falan görmemiz mümkün. Ama standart bir screenshot ekran görüntüsü alacağımıza bunu bu şekilde göndermek bence çok çok daha iyi olacaktır. Aynı zamanda bu kestirmenin çalışmasına da ne yalan söyleyeyim çok mutlu oldum. Genelde bu kestirme hiçbir zaman çalışmıyordu. Ben bu linkleri düzenli olarak güncelleyebilmek adına Teknometre'de bir sayfa oluşturdum. Bu sayfa üzerinden bütün bunları görmeniz mümkün. Oradan takip edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Sıradaki videomda görüşmek dileğiyle teknometre nokta com üzerinden desteklerinizi bekliyorum.